Arkadaşlar bir son birkaç gündür siyasal İslam, siyasal Alevilik böyle bizim ülkemizde bazı tiplere bir hastalık düştü. Hani işte orada Aleviler katlediliyorlar, Alevileri öldürüyorlar, Alevi şebbiha falan filan diye böyle saçma sapan görüntüler falan servis ediyorlar ya size. Bakmayın onlara. Yeni bir Alevi-Sünni çatışması çıkarmak için kıçlarını yırtıyorlar. Sebep ne? Oradaki Aleviler mi bunların umurlarında? Oradaki Nusayriler, Suriye'deki Aleviler, Suriye'deki Nusayriler, Suriye'deki Hristiyanların, bizim ülkemizdeki C H P'lilerin veyahut da, da o sekülerlerin herhangi bir şekilde onların ilgisini çektiğini mi zannediyorsunuz? Onları düşündüklerini mi zannediyorsunuz? Yok, umurlarında bile değil. Şu anda bizim ülkemizde siyasal Alevicilik, yok siyasal İslamcılık tarzında cümle kuranların hepsinin ana derdi şu: ellerindeki ideolojik oyuncak gitti. Neyi konuşacaklar, neyin üzerinden siyaset yapacaklar, neyi savunacaklar, neyin karşısında duracaklar? Ellerindeki oyuncak gitti. Onun için kuduruyorlar. Ve istiyorlar ki şu anda Suriye'de daha yirmi gün, yirmi gün önce devrim olmuş. Daha devrimin sıcaklığı üzerinde. Lohusa kadın doğum yaptıktan sonra kırk gün mezarı açıktır derler. O kırk gün orada devam eder o sıkıntı ya. Ulan yirmi gün önce yeni bir devrim, yeni bir doğum oldu Suriye'de. yirmi günde, yirmi beş günde hemen başlıyorlar. Niye? Orada bir çatışma çıksın. Oradaki mevcut Suriye'nin halkı, o Alevi, bu Sünni, o Nusayri, o Hristiyan, bu Arap, o Türkmen, o Kürt, o Müslüman diye birbirini kessinler, doğrasınlar, öldürsünler. Biz de burada oturalım, onun üstünden siyaset yapalım. İdeolojimizi devam ettirelim. Bütün dertleri bu. Bütün dertleri bu. Alevilik desen Aleviliği bilmezler. Sünnilik dersen Sünniliği bilmezler. Ehli sünneti bilmezler. Bölgeyi bilmezler. Şam'ın İslam tarihi için, Orta Doğu tarihi için ve dünya tarihi için neyi temsil ettiğini bilmezler. Bunlar değil miydi Arap düşmanı? Bunlar değil miydi bize ne Araplardan? Bize ne Araplardan diyen kişi bugün karşıma geçip de ya oradaki e, Arap Alevileri öldürüyorlar, oradaki Nusayrileri öldürüyorlar, ne olacak? Şey mi olacak yani, kesecekler mi? Ulan sizin derdiniz başka. Siz oradaki insanların ölümünden mutlu olacak tiplersiniz. Çünkü eğer orada insanlar birbirini öldürürlerse, birbirini boğazlarlarsa o zaman siz burada rahat rahat siyasetinize devam edeceksiniz. Kendi konumlarını perçinlemek için, kendi devamlılıklarını sağlayabilmek için, kendi siyasetlerini yapabilmek için bugün Türkiye'de yok siyasal Alevi, yok siyasal İslam. Ulan İslam var, Müslümanlık var. Soft İslam, light İslam, radikal İslam, süt markası mı lan bu? İslam, İslam, İslam tektir. Müslüman tektir.
Siyasal İslamcı, radikal İslamcı, işte hafif light İslamcı, demokrat İslam, işte bilmem modern İslam, bilmem Selefi İslam, o İslam, bu İslam. İslam dinini üç yüz elliye kendi kafalarına göre bölüyorlar onu. İslam tektir. Hak olan dindir. Bunu hepiniz adınız gibi biliyorsunuz ama işinize gelmediği için bunu dillendiremiyorsunuz. Yeryüzünde tek hak din İslam'dır. Onun için dünyadaki bütün canavarlar, onun için dünyadaki bütün şeytanın uşakları bu hak olan tek dine saldırıyorlar. Başka birine saldırmıyorlar. Başka birine saldırmıyorlar. Bu tarihe kadar, bugüne kadar İslam topraklarında hiç kimseye mezhebinden, inanışından, kıyafetinden, renginden dolayı zulmedilmemiştir. Eğer zulmeden bir ekip varsa o ya Amerika'nın ya Batı'nın ya da işte İran gibi acem oyunları kuranların organize ettiği tiplerdir. Bugün Müslüman dediğin zaman DAEŞ değildir Müslüman. IŞİD değildir Müslüman. Dağların başında ne idüğü belirsiz bir hayat yaşayan tipler değildir Müslüman. Müslüman mı arıyorsun? Gazze'de Müslümanlar. Müslüman mı arıyorsun? Avrupa'nın sokaklarında Müslümanlar. Müslüman mı arıyorsun? Bu devletin yönetiminde Müslümanlar. Müslüman mı arıyorsun? on üç saatte Suriye'yi, Şam'ı kurtaran o Müslümanlara bak. O mücahitlere bak. Müslüman budur.